Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sezon otuz, Savaş dört. Benim yolum üçüncü yol. Aslında burada ilk yolda Colossus vardı. Ondan yük almıştım. Onu video çekmeyi unuttum. Zaten yüklü Corvus yetiyor. Onu rahat bir şekilde alıyorum. Yani toplamda bu savaşta dört, dört hero aldım. Bir tanesini video çekmeyi unuttum. Colossus'u. İkinci kısımda da yolum üçüncü yol zaten. Havok'u Warlock'la alıyorum. üç kırk beş zaten benim Warlock rahat oluyor. Zaten güçlendirmeler çok olduğu için savaş süresinden de iyi olsun diye bir güç barı basıyorum. Genelde bunu güçlendirmeyi bayağı bir kullanıyorum. Herkese de tavsiye ederim. Bir güç barıyla başlayınca daha iyi oluyor. Zaten güçlendirmeler de fazla şu anda. Zaten Corvus'ta tek yük var. O zaten rahat rahat yetiyor. Koruyucuyu da aslında Manyeto'yu getirmiştim. Baktım üç kırk beş çıktı. Dedim Manyeto ile uğraşmayayım. Zaten yüklü Corvus var. Güçlendirmelerde basılı. Corvus'la aldım onu da. Manyeto boşu boşuna getirmiş olduk. Mini de bana yazılmadı bu savaş. dört hero aldım yani. Maşallah elli sekiz bin vurdu son vuruşta. üç kırk beş Corvus da çok iyi oluyor zaten.
Şimdi de sonuçlar gösteriyorum. Savaş bitti. Bizim savaş grubu altı kill verdi. Biraz fazla kill verdik. Gereksiz killer de vardı. Zaten savaşı kazanıyoruz. on üç on sekiz. Kademe ikiye çıkacağız.